Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz gâle Musa li kavmihi innallaha ye'murukum en tezbahu baqara kâlu etettehizuna huzuva kâle e'ûzu billahi en ekûne minel câhilîn. Kâlu ud'u lena rabbeke yubayyin lena mâ hi kâle innehu yekûlu inneha bagaratun lâ fâridun ve lâ bikr avânun beyne zâlik fef'alû mâ tu'merûn. Sadakallahul azîm ve bellagana Rasuluhun Nebiyyül Kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bir iki kelimeyle geçen haftaki konuşmamızı özetleyerek konumuza devam etmek istiyoruz. İsrailoğullarından anlatılıyor bu kıssa. Kur'an-ı Kerim bu kıssayı İsrailoğullarının şahsında anlatıyor. İsrailoğullarından yani Yahudilerden çocuğu olmayan ama çok zengin bir kimseden bahsediyor. Kardeşinin oğlu kendisine mirasçı, ancak tez elden mirasa konmak için yiyen amcayı öldürüyor. Öldürdükten sonra hiç ilgisi alakası olmayan bir kimsenin kapısına cesedi bırakıyor. Görgü tanığı olmadığı için cinayet faili meçhul olarak kalıyor. Birbirini suçlamaya başlıyorlar. Birbirlerine suçu atmaya başlıyorlar. Fakat işlerinden akıl sahibi, akil dediğimiz bir kimse, niye birbirimizle savaşacağız, niye birbirimizle dövüşeceğiz? Gidelim Allah'ın Resulüne bu meseleyi soralım, ondan bir yardım isteyelim diyorlar. Ve bunun üzerine Musa Aleyhisselam'a geliyorlar. Musa Aleyhisselam da onlara efendim bir sığır kesmelerini emrediyor. Allah'ın böyle emrettiğini onlara ifade ediyor. Fakat onlar tabii bu hususta çok muannit, inatçı davranıyorlar. Sığırın mahiyetini, yaşını, rengini, özelliğini sormaya başlıyorlar. Yani ve bu aşırı gittikleri için de peyderpey bunların mesuliyeti, sorumluluğu ağırlaşıyor. Evet, şimdi bu özeti yaptıktan sonra Estağfirullah ve izgâle Musa li kavmihi innallaha ye'murukum en tezbehu bagara. Faili meçhul cinayetin bulunması için bir sebep olacak. O sebepte bir sığır kesilip sığırın bir parçasının maktulün cesedine vurulması ve neticede maktulün dirilerek kendisini öldüren kimseyi bildirmesi şeklinde hadise gerçekleşiyor. Ayetler bunu anlatıyor. Musa Aleyhisselam diyor ki kavmine, ey kavmim, Allah size bir sığır kesmenizi emrediyor. Ey İsrailoğulları, Nebiniz Musa, peygamberiniz Musa diyor ki Allah size bir sığır kesmenizi emrediyor. Tabi böyle bir açıklama karşısında İsrailoğulları, Yahudiler hemen bunu tersinden yorumlamaya çalışıyor. Galu etettehiduna huzuva. Bizi alaya mı alıyorsun? Bizimle alay mı ediyorsun ey Musa? Musa Aleyhisselam da onlara cevaben Gâle e'ûzu billahi en ekûne minel cahilin. Cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım diyor. Yani alaycılar zümresinden, cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. Yani bir peygamber bir kere Allah'ın emretmediği bir şeyi Allah adına diyemez. Allah size böyle emrediyor diyemez. O zaman Allah'a iftira etmiş olur. Değil mi? Allah emrediyor demesi Allah'ın o peygambere vahiy ile bu hadiseyi bildirmesi demektir. Bu açıdan Musa Aleyhisselam ben sizinle cahilce alay edemem. Allah emretmediği halde emrediyor diyemem. Cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım şeklinde onlara ne yapıyor? Bir bakıma açıklamada bulunuyor, teminat veriyor. Çünkü istihzayı yapan, alaya alan, diğer insanları küçümseyen insan aslında kendini küçümsüyor, kendini de alay ediyor demektir. Allah'ın yarattığı hiçbir varlığı küçümseme hakkımız, onunla alay etme hakkımız yoktur. Hele hele hiçbir peygamber kendi tebaasını, kendine inananları küçümsememiştir ve onları alaya almamıştır.
Alay almak cahillerin, alay almak kafirlerin, alay almak inkarcıların, alay almak münafıkların özelliğidir. Müminde böyle bir özellik olmaması lazım. قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّنْ لَنَا مَا هِيَ. Musa Aleyhisselam diyor ki اُدْعُ لَنَا رَبَّكَ. قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ. Diyorlar ki Musa Aleyhisselam'a geliyorlar. Ey Musa, tamam anladık. Sen emretmemişsin, Allah emretmiş. Rabbine dua et de bu keseceğimiz sığırın mahiyetini, özelliğini, sıfatını, niteliğini bize beyan etsin. Tabi burada bir masum bir cevap gibi değil mi? Masum bir soru gibi geliyor akla. Ama burada dikkat ederseniz قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّنَا demiyor. Rabbimize dua et. Sanki onların Rabbi değilmiş gibi davranıyorlar. Sanki onların Rabbi değilmiş gibi Rabbine dua et. Hani deriz bazen biz alay yollu ya, sen git adamına söyle. Sen git dostuna söyle. Alay alarak. Şimdi bu kabul edilebilecek bir şey değil. Burada bunların niteliği aslında İsrailoğulların, Yahudilerin niteliği bu soruda anlaşılıyor. Musa Aleyhisselam yine hiçbir şey demeden kendisine gelen vahiy neticesinde Kâle innehu yekûlu inneha bagaratun lâ fâridun ve lâ bikr. Allah'ın size kesmesini emrettiği sığır, inek ne yaşlıdır ne de küçüktür. Nedir peki? Avanun beyne zâlik. Bu büyükle küçük arasında vasat bir hayvandır. Yani rastgele bir hayvan. Öyle efendim şu veya bu şekilde tayin edilmiş değil. Ama onlar soruları sordukça, inatlarını artırdıkça tabi bu ne yapacaktır? Biraz onlara pahalıya mal olacaktır ve nitekim olmuştur. Fefalu mâ tu'marun. Siz Allah'ın, Rabbinizin size emrettiği şeyi yapın, inatlaşmayın. İnatlaşmayın. Ve lâ tüşeddidû. İşi ağırlaştırmayın. Yani feyüşeddidullahu aleyküm, işi zorlaştırmayın. Gerçekten bu çok önemli. Bazı insanlar vardır ki soru üstüne soru sorar. Bir yere sormuştur, öbürüne sormuştur. Yani veyahut da mesela diyelim hiç lüzumu yokken bir şey sormuştur. Mesela ya eyyühellezine amenu la teselu an eşyâ in tübde leküm tesu'kum. Ey iman edenler! Bir kısım şeylerden sormayın. Açıklandığı zaman da üzülürsünüz. Ne diyorlar? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geliyorlar. Ya Resulallah, hac her sene mi?
Hac her sene mi? Resul açıklamış. İşte zengin olan, işte efendim imkanı olan hac yapacak. Hac müminlerin üzerine farzdır böyle bir imkan olan kimselere. Birisi kalkıyor. Bak bu lüzumsuz soru. Ya Resulallah her sene mi? Ayet bunun üzerine indi ifade ediliyor. Her sene deseydin olacaktı? Kalkılır mıydı altından? Kalkılmazdı. Onun için hiç kendine lüzumlu olmayan, kendine düşmeyen soruyu sormayacaksın. Çok soru sormak doğru değildir. Tamam, ihtiyacın olan soruyu sorarsın. Ama herkese ayrı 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 geçenlerde gidiyoruz. Bir şey soracağım size dedim. Hoca da <laughs> cevap verdi, yanımdaki hoca. Sen bunu sormuşsun ve bunun karşılığında bir bilgi almışa benziyorsun dedi. Bize de soruyorsun dedi. Yani şimdi bu şekilde ne yapıyorlar bunlar? Artık inatları sürüyor Yahudilerin. Fefalu ma tu'merun. Galu lena rabbek. Ey Musa. Tamam anladık da efendim yaşlı değil, genç de değil, orta bir sürü hayvan var. Nasıl tayin edeceğiz bunu? Yine haklı gibi soruluyor değil mi? Haklı soru gibi geliyor. Galud ulena, yine onlar şeylerine devam ediyor bakınız. Rabbek. Galud ulena rabbek. Rabbına dua et. Yübeyyin lena ma levnha. Rengini bize bildirsin. Bak şimdi rengini <laughs> sormaya başladılar. Beyaz mı? Siyah mı? Veya bunların dışında bir renk mi? Musa Aleyhisselam yine hiç peygamberlik vakarını, şahsiyetini bozmadan efendice cevap veriyor. Ne diyor? Kâle innehu yekûlu inna bagaratun safra. O sapsarı, sapsarı. Fâgün levnühe tesurun nâzirin. Bakanları mutlu kılan sapsarı, göz alıcı bir hayvan. Peki bununla tatmin oldular mı Yahudiler? Yahudiler bununla tatmin olmadı. Kâlû lena rabbekü yübeyyin lena mâ hi. Soruyu tekrar sormaya başladılar. Yaşını anladılar. Bildirildi onlara. Rengi de bildirildi. Fakat bir özür beyan ettiler. Ne dediler? Efendim, İnsanların dikkatini çeken, insanları hayran bırakan, mutlu kılan bir sürü sarı renk var. Hangi sarıyı ne keseceğiz? Yine tatmin olmadılar. Tatmin olur mu ya Yahudi ya? Yahudi zulüm, yani haksızlık, haddi aşma Yahudinin özelliğidir. Bir noktada durmaz. İftirasında da bir noktada durmaz, yalanında da bir noktada durmaz, zulmünde de bir noktada durmaz. Aşırı bir millettir. Bugün nitekim bu müsellem, yani belgelerle, delillerle ortaya koyulmuştur. Merhameti yoktur. Peygamberi öldüren kavimidir. İzanı, irfanı yoktur. İnsanlara zulmeden kavimdir. İnnel bagara teşâbeh aleyna. Ey Musa! Hayvanlar birbirine benziyor. Biz hangi hayvanın kesileceğini kestiremiyoruz, bilemiyoruz. Ve inne inşallah le mühtedun. İnşallah Allah'ın dilemesiyle biz bunu bulur ve keseriz. Fakat burada çok önemli bir şey var. Yine uyanık davrandılar. Ne biliyorlar? Çünkü onlar peygamberleri onlara anlatmış. Tevrat'ta var. Ve bu bilgi sahibi bunlar. Bugünkü Yahudi bilmiyor mu yaptığı zulmü, şeytanlığı, iblisliği? Bal gibi biliyor. Bal gibi biliyor. O gün de biliyordu. Ne diyorlar? İnşallah diyorlar, bakınız. وَلَوْ لَمْ يَقُولُوا ذَٰلِكَ لَمْ يَهْتَدُوا اِلَيْهَا. <clears throat> Eğer inşallah demeselerdi ebediyen kesecekleri hayvanları bulamayacaklardı. Şimdi değerli arkadaşlar, burada bize de bir gönderme var. Ne var? Biz yarın biraz sonra yapacağımız işler için inşallah deriz. Bu Müslümanların kültürüne girmiştir. Uygulamasına, örfüne, adetine girmiştir. Ben bir Alman öğretmeniyle görüşüyorum da bir ödev verdi bana. İnşallah yapacağım hocam dedim. Ya bırakın şu inşallahı dedi. <laughs> Siz dedi bunu dedi hep dedi yani şey olarak, engel olarak veyahut da tembellik olarak ileri sürüyorsunuz dedi. Hani bazen bir yere gitmeyeceksek biz de içimizden inşallah deriz ya. Geleceğim arkadaş düğünüme, davetime inşallah. İçimizden de böyle efendim gelmeyeceğiz ama inşallah diyoruz.
Şimdi inşallah diyor dedikleri için ne oldu? Allah onlara yine yardım etti ve Musa Aleyhisselam bu hayvan çift sürmez, boyunduruk koşulmamış, yani boynuna boyunduruk takılmamış, efendim ekin de sulamamış, sapsağlam, alacası olmayan, ayıplardan uzak bir hayvan. Bunun üzerine diyorlar ki ya Musa, gerçeği söyledin ve gerçek olarak bize bunu bildirdin diyorlar ve burada da ne yapıyoruz? Bu ayeti bitiriyoruz değerli arkadaşlar. İnşallah ileriki haftalarda konumuza devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bir hususu belirtmemde fayda var. İslam'ın en temel konusu imandır, tevhiddir. En başta tevhid. Kesildi, kesilmek herhalde. İslam'ın en temel hususu tevhiddir. Ya Musa, seni peygamber olarak seçtim. Benden başka ilah yok, sadece bana ibadet et. Ve namaz kıl. Namaz İslam'ın en temel şartıdır. Fakat namazla ilgili bir toplumda ciddi manada bir sıkıntı var. Çocuklarımızda, torunlarımızda, gelinlerimizde, ailemizde, okullardaki çocuklarımızda, hatta dini okullardaki gençlerimizde ciddi manada bir sıkıntı var. Halbuki namazsız din direğini ayakta tutamayız. Es-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir. Bu direk yıkıldıktan sonra diğer şeyler de kendiliğinden çözülür arkadaşlar. Namaz olmadan, secde olmadan efendim Müslümanlığımızı koruyamayız, yaşayamayız, ayakta tutamayız. Gençlerimizin iman üzere sabit kılamayız. Onun için bir ebeveyn olarak, ana baba olarak, bir Müslüman olarak namazın üzerinde titrememiz gerekiyor. Yani namaz kılan müminler senede bir kişiyi namaza alıştırsa, namaz kılan müminler camiye gelirken yanlarında bir kişiyi getirse, emin olunuz Bugün daha farklı bir yerde olacağız. Camilerimiz gün be gün dolacağı yerde boşalmaya başladı. Pandemiyle birlikte hız kazandı. Şu anda mahalle camilerinde ve Salatin camilerinde bu ciddi sıkıntıyı görmekteyiz ve görüyoruz, yaşıyoruz. Ne olur bir kişinin namaz kılmasına vesile olalım. Bir kişinin camiye gelmesine vesile olalım. Namaz gözümün nurudur diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bu ışık olmadan, bu nur olmadan bu ümmeti Muhammed yürüyüşüne devam edemez değerli arkadaşlar. Allah bizi namazın nurundan ayırmasın diyorum. Hepinize derin şükranlarımı sunuyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.